Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle portakal sirkesi yapımını göstermek istiyorum. Ben kendime yaptım şu şekilde, bakın. Önce 4-5 tane portakalı rendeledim şu şekilde arkadaşlar, pasalarıyla birlikte. Kavanozumun şu şekline gelene kadar portakal suyu ve pasalarından doldurdum arkadaşlar. Daha sonra içme suyumdan şişemin ağzını alana kadar suyumu döktüm. Ve gerçek bir baldan da bir kaşık bal alıp içerisine koydum arkadaşlar. Bunun ağzını kapatıyoruz şimdi. Şöyle balın erimesini sağlayacağım. Bir hafta kadar bunu karanlık bir yerde bekletiyoruz. Bir hafta sonunda yavaş yavaş portakal kabuklarım ve pasalarım dibe çökmeye başlayacak. Bir hafta sonunda kendi yapmış olduğum elma sirkemi içerisine dökeceğim ve çabuk mayalanması için de nohutlarımı kullanacağım arkadaşlar. Nohut atacağım. Ve sonra karıştırmayı bırakıp bir tülbent üzerine örtüp yaklaşık 3 hafta kadar bekleyeceğim. 3 hafta sonunda da süzeceğim arkadaşlar. Portakal sirkemizin aroması inanılmaz güzel oluyor. Sizin de denemenizi istiyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen.